Akıl sahibi, irfan sahibi, izan sahibi, nasıl bütün askerlerimiz Fethullahçı operasyonlarla kıyılarak ordu çaresiz bir hale getirildiyse, nasıl ordunun anası ağlatıldıysa, maalesef monşerler denilerek Türk dış ilişkilerinin bütün birikimi kırpıldı, kırpıldı. Elde avuçta kim kaldı Gürkan Hacır? Ozan Ceyhun kaldı, Egemen Bağış kaldı, Şaban Dişli kaldı, Merve Kavakçı kaldı ve bunların hiçbiri Türk vatandaşı değil kardeşim. Türk vatandaşı olmayan büyükelçi mi olur ya? Bari Türk vatandaşı olsaydı. Geçtim bunların AKP'li olmasını, geçtim bunların dışişleri bilgisinden yoksun olmalarını. En azından Türk vatandaşı olsalardı. Amerika'da yemin etmiş, vatandaşlık yemini etmiş, Almanya'da vatandaşlık yemini etmiş insanların ne ilgisi var Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliğinde? Şimdi Merve Kavakçı mı gelip Türkiye Cumhuriyeti'ni kurtaracak? Egemen Bağış gitsin kendisini kurtarsın. Özan Ceyhun gitsin kendisini kurtarsın kardeşim. Türkiye İdlib'de bunlar mı kurtaracak? Kurtaracak adam belli. Onur Eymen orada. Şükrü Elekdağ orada. Gidin konuşun işte. Bu insanlar bu vatanın evlatları.